Herkese günaydınlar. Şöyle sakinken size konuşayım. Çok kalabalık oluyor, çok gürültü oluyor. Rahat rahat hiç konuşamadım. Ay şöyle Aqua'nın oraya geldim şimdi. Herkes ne güzel uyuyor. Burada bizim bugün dördüncü günümüz mü, öyle bir şey. İki gün daha buradayız. Ondan sonra artık yolcudur Abbas İzmir'e dönüş. Şöyle çocuklar için oyun yerleri var. Gayet de güzeller. Sabahları da şeye geldik yani. <laughs> Tenis oynamaya geldik buraya. Bu sabah dedim ayağımı dinlendireyim. Ee, oynamadık. Şu ayağımdan çok çekiyorum ya. Hareketlerimi çok kısıtlıyor. Şurada işte tenis kortuyla futbol sahası var. Güzel oluyor burası. Daha erken geliyoruz tabii. Gün, e, güneş diyeyim daha doğrusu. Korta gelmeden biz dönmüş oluyoruz. Sakinlik daha güzel. Yalnız şu otelin de görüntüsüne bayıldım. Haydarpaşa mıydı? Neydi adı Haydarpaşa? Güzel duruyor. Burada duş alanları var. Yalnız gündüzleri çok sıcak olduğu için henüz dışarı çıkmadık. Etrafında gezilecek yerler var. Yakın yerleri gezdim. Ama onun haricinde Alanya'nın o merkezine falan hiç uğramadık. Belki dönerken geze geze geliriz artık. Bu arkadaş burada omlet yapıyor. Başlamış hazırlıklarına. Kimse yokken size <laughs> el değmemiş kahvaltı salonunu da çekeyim şöyle. Böyle kimsecikler yok bakın. Rahat rahat çekerim ben de. İnsanlar alırken hem ben rahatsız olurum hem onları rahatsız etmemek adına çok çekim yapmıyorum.
Çeşit olarak yemekleri çok çeşitli ve güzel. Ee, otel olarak da güzel. Çalışanların insanlara davranışları çok çok iyi. Odaları her zaman temizliyorlar. Yani hiç aksatmıyorlar. Şu karşıda çorba ile ekmekler olacak. Ekmekleri henüz açmamışlar. Yani ne bileyim, şimdiye kadar hiç beni böyle rahatsız edecek bir şey olmadı. Ve memnun kaldım. Ama işte İzmir, İzmir'e mesafesi şimdi gideceğimizi düşündüğüm için o yol gözümde büyüyor. Burada patates, yani daha doğrusu şurada patates kızartıyorlar. Onu da göstereyim şöyle. Burada da tost yapıyorlar. Ondan sonra börek oluyordu. Dün mesela çok güzel ıspanaklı börek vardı. Burada işte. Burası benim menüm. Bisküvi, konfleks, meyveler. Sabahları tabii meyve bir tık daha az oluyor ama gayet yeterli zaten. Şöyle salonu da göstereyim. Çantamı şuraya bırakmıştım, onu da alayım. Şuradan mı gideyim, şuradan gideyim. Şöyle boşken. O temin çıktığım salonun haricinde, kahvaltılık salonun haricinde burada da yemek bölümü devam ediyor böyle. Yani şey, otel kapasitesi yüksek olduğu için ışıklarını falan açmamışlar henüz ama yani o otel kapasitesi yüksek olduğu için e, yemek salonları da üçe bölünmüş ama birbirine bağlantılı şekilde.
Ve artık insan hareketleri de başladı. Ve burası da işte şöyle göstereyim. Pizza salonu. Şurada çocuklar için jetonlu oyun alanı var. Aşağısı spa. E, sinema salonu var. E, sinema salonu bir üst katta. Yani birinci katta. Birinci katta demeyeyim, sıfır. Hatta maçlar falan orada gösteriliyormuş. İzlemek isteyen oraya gidiyor. Geldik şeye. Bu pizza alanının oturma yeriyle şurası da tavuk dünyası. Üst katta alakart falan var. Oraya hazırlıyorlar. Burada çocuklara etkinlik. Ve geldik gene spor salonunun oraya. Şöyle geçeyim. Şuradan da artık ben odama doğru gideyim. Bu da havuz başındaki tuvaletler.
Bir de bunun e, <laughs> küçük bir böyle ne diyeyim tanıtım e, videosu gibi oldu. Bir de gece görüntüsünü ilave ederim. Şu üst katta da şezlonglar var. Orayı göstermedim değil mi hiç? Ya oradası çok güneş oluyor diye pek çıkmadık biz oraya. Kullanmadık hiç orayı. Şöyle göstereyim orayı da. Şöyle merdiven göstereceğime manzara göstererek gideyim. Heh. Şuranın suyunu açınca güzel oluyor. altı yüz elli iki oda mı vardı? altı yüz bir küsurdu ama hiç hatırlayamadım şu anda. En üstteki odalar, yani şu komple en tepedeki odalar dubleks oda. Şurada kuyumcu var, kuaför var, nargile salonu, işte fotoğrafçı. Cadde de bayağı şey hareketli, yani şu yol, cadde demeyeyim de şu yol bayağı hareketli. Şu şeylerden dolayı sağlı sollu hmm, pasajlar falan var böyle. İçlerinde bayağı alışveriş mağazası var. Yani canım sıkıldı hadi bir dolanayım dersek dolanabiliyorsunuz. Zaten dün sabah buradan yürüyerek gitmiştim denize. Denize mesafesi de yürüyerek beş altı dakika falan sürdü. Ama araçlar da var işte. Yarım saatte gidiyor geliyor sürekli. Haydi bakalım, ben gidiyorum artık.